Dünya ve Gündem kanalından hepinize merhabalar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Türkiye'den İHA, SİHA satın alan ülkeler teröristlere karşı aktif operasyonlar gerçekleştiriyor. Özellikle Bayraktar T B iki Ukrayna'nın savunmasında da kullanılıyor. Batı Afrika ülkesi Burkina Faso üsse yapılan saldırıdan sonra Bayraktar T B ikilerle teröristlere cevap verildi. Saldırı anına ilişkin görüntüleri kamuoyu ile paylaşıldı. Rusya-Ukrayna savaşında sahada etkin güç olarak kullanılan Bayraktar T B iki bu kez başka bir bölgede terör operasyonlarında kullanıldı. Batı Afrika ülkesi Burkina Faso Hava Kuvvetleri'ne ait Bayraktar T B iki, Tougan'daki Burkina Faso Ulusal Polis Üssü'ne saldırı yapan teröristlere karşı kullanıldı. Yapılan hava saldırısında çok sayıda terörist etkisiz hale getirildi. Saldırı anına ilişkin görüntüler paylaşıldı. Birkaç terörist ve araç kaybına sebep olan bu Bayraktar T B iki saldırısı bölgede operasyonlara devam ediliyor denilerek Burkina Faso ordusu tarafından paylaşıldı. Bir sonraki haberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.